Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Oo dur. Bu ne? Bak bölge. Ben bunu görmemiştim arkadaşlar. Topladıklarımız neye gidiyor? Görevler. Görevlerde bir şey yok. Evet arkadaşlar, sizlere burada kalan kutularımı açacağım. 6 tane kutu, 25 tane küçük kutum kalmış. Ha, arkadaşlarım biri beni eklemiş. Barbar Kral bu var. Ben bunu alalım. Videonun şeyine özel. Tabi parasız. <laughs> Herkes alabilir arkadaşlar bunu. Bir tek bana değil. Yani Laz'a da gelmiş. Ben Laz'dan zaten hemen şey yaptım. Laz. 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 Laz diye YouTube kanalı var. Laz. Laz anlamayın arkadaşlar. Zaten herkes bilir. Yıldönüm teklif falan var. Ama onları alamayız tabii ki de. Yıldız dükkanına bir şey gelmiş mi? Hayır hala. 5 gün sonra Serseri Mortis var. Karakterler 36 diyor. Bunlar niye böyle? Dur. Ha, görevleri olanlara böyle diyor arkadaşlar. Şuradan bir galemizi deneyelim. Oo, şapkasını ne çıkarıyor? Kral. Bakalım arkadaşlar. Oo, güzelmiş. Efsanevi mi bu? Daha iyi bakmadım ben. Ama çok, çok az vuruyor ya. Bakın. Uzaktan vurdum, yakından yakından. Şöyle vurayım. Bakın böyle vurunca kaç vurdu ya, görmedik ki. Neyse ultimizi tekrar açtık. 100 mü vurdu? Anlamadım da neyse ultisini. Şuradakilerin hepsini Oo. Bak bu güzel olmuş. Oho. Hemen ultiyi açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Uf be, ne güzel ultisi varmış. Lan oğlum. Videodayım mesaj atma. Tamam arkadaşlar, çok uğraşmayacağım.
Evet. Dur. Poco değişmiş mi? Aynen. YouTuber'lar bunu fark etmedi. Ben daha yeni görüyorum. Evet arkadaşlar, PR modeli geldi. Uf, ne güzel olmuş. PMR model. Güzel. Arkadaşlardan biri bana şey yapmış. İstek göndermiş. Evet arkadaşlar, size kulübümü göstereyim. Burada böyle bir kulübümüz var. 16.000 şey var. Kulüp etiketini de görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen şuradaki kutularımızı açmaya başlayalım. O açabiliyorsak. Evet. Bir karakter verirse çok güzel olur. Bir de hemen Gale'yi çıkarıyormuşuz. Efsane olur ha. Evet arkadaşlar, Gale çıkarsa çok güzel olur. Ya da bir karakter. Aa bak, Poco. Poco geldi aynı. Poco'ya ama remodel gelmedi. Niye öyle oldu? Neyse. Bir de arkadaşlar ben Nita'yı 22 rütbe yaptım. Hayır ya, yanlışlıkla büyük kutu açtım. Neyse, 6 tane var mı? 6 olmuş. Hala açıyorum. Ama hala da bir şey çıkmadı. Karakter mi? Hayır. Ama 37 altın verdi. 40'tan aşağıda vermiyor muydu arkadaşlar? Demek ki o efsanemiz kalkmış. Daha isteyelim. Tula. Yani bence bu sefer de 30'dan aşağı olmuştur. Hayır, bir sefer hiç çıkmadı.
Ya o kutular bitince öyle oldu. Görevlere bakalım arkadaşlar. Boss savaş yok. O kart. Biletler yok. Nasıl oynayacağız? Görev varmış. Hemen şuradan görevlere girelim. Görevlerden yok. Brawl Pass'ı özelmiş o. O zaman Emz'le oynayalım. Öğrenci Emz kostümü var bende. Öğrenci Emz. Oo, bizde Barbar Kral Bull var. <laughs> Tabii sıkıntı yok da. Gelin lo. Öldüm lan, öldüm. Aa, bu da öldü. <laughs> Ya ilk maçımız bile kötü geçti ya. Öldüremedim. Lan sıkın, niye ki, ne yapıyorsunuz? <laughs> Adamlar kaleye geri dönüyorlar sanki atamayacağız. Ben alayım. Şurayı açamıyorum. Gol mü, gol mü, gol mü? Ya canını doldurdu. Canını ulti basacak ulti. Sen ne yapıyorsun orada? Bizim Barbar Kral Bull'umuz kötü oynuyormuş. Hadi şimdi gelin. Ya ultiye basıyorum, ölüyorum. Adamlar ultiyi basmadan ölmüyor ya. Neyse, yenildik bu elde. Sağlık olsun. Ama öl artık. Adam ölmedi ya. Adam ölmeyi unutmuş. Gol geliyor. Ha, gelmiyor. Hadi kardeş. Ne yapıyorsun sen? Oğlum. Gerçekten. Bizimkiler çok delice oynuyor. Yani o kadar.
Gol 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 gol. Evet. Gol yok bu elde. Hadi ne olur gol at. Hadi hadi gol mü? Gol değil. Hayır ya, öldürseydim hepsini gol geliyordu, neyse. Görev tamamlayamadık arkadaşlar. Yenildik yani. Aa. Aa. Yenilgimizi de gördük arkadaşlar. Yenilince böyle bir görüntülü oluyormuş. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Çok abarttım. Evet arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın. Koronadan korunun. Çocuklar dışarıya çıkabiliyordu. O yüzden geç video geldi. Zaten güncelleme de yeni geldi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.